Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama farklı bir serverda. Hypixel girdim. Hypixel nedense bana son birkaç gün oynadım ve CraftRise'den çok daha iyi geldiğini fark ettim. Yani neden? Aa, bilmiyorum, benim bazen pingim çıkabiliyor ama emin olun CraftRise'ın makroları öleceğime burada pingimle oynamak daha iyidir. Tamam, şimdi herkes de makro değil ama makro olan da var yani, olmayan da yok diye bir şey değil. Neyse işte Hypixel'deyiz ve Hypixel çok daha mantıklı geliyor bana, biliyor musun? Biliyor musunuz arkadaşlar, ama emin değilim işte. Neyse, böyle bize niye bunu atıyor? Oyun sesi biraz fazla. Hayda, ben blok almayı unuttum. Bak CraftRise'a alışmışım şifre. Bunda ping olmadığı sürece her zaman Hypixel oynarım. Onu söyleyeyim. Ya aslında bir serinin başlangıcı olacak. Bir de bu hesabı da yeni kurdum. Yani premium hesap mı oluyor, ne diye geçiyorsa. Onu da yeni kurdum. Ya aslında beraber kasacağız bu hesabı artık. Tabii ben yine oynadığım için 150 kill falan var. 9 kere de maç kazanmışım. Öyle yani, ama sizlerle beraber kasacağız. Bir bakacağız işte şuradaki XP yerinde 3 yazan sayı bir bakacağız 100 olmuş mesela. Bir bakacağız 50 olmuş, 30 olmuş. Böyle ilerleyeceğiz mesela sizlerle birlikte. Şimdi tamam, fazla konuştuk, fazla edebiyat yaptım. O kadarına gerek yok. Şöyle yapayım. Ama şeyim yok ya hiç. Kazma yok. Bekle beni, bekle beni. Ucu ucuna. Neyse hemen şey yapalım. 2 dakika gidelim hemen mavinin base'ine. Kırmızı ne alaka lan? Neyse biz orayı halleder, ben maviyi kırmaya gideceğim. Çok daha mantıklı geldi nedense. Evet, beni görüyordu, geri kaçtı. Oha. Neyse. Bu 1.8'da Optifine yok ya. Yüklemedim. Vurur. Ama ben vurdurmam. Enayi. Ben senin arkana atlar atarım. Şuradan kırsam. Ne? Ay canım yok. Neyse güzel. Çok güzel kırmadık mı? Çok güzel kırdık. Ve saçma bir kaplama tekniği yani. Niye öyle bir şey yapar ki bir insan? Garip. Peki maviyi kırdık ya. Bitirsek mi acaba? Bitirmek çok da mantıklı mı yoksa kırmızıya mı gitsek de yok biz. Aynen. Mavi bitirelim. Yoksa ondaki fena intikam duygusu başımıza yakabilir. <clears throat> Ha bir de şey soracak olursanız bu bloklar niye böyle falan. Şu küçük kılıç texture pack yüklerken yanlışlıkla şey olanı yüklemişim, böyle direkt 1.14'e geçirmiş adam. Yani işte normal hayatta kalma için bu texture pack'le survival.
Koyayım şu lafı söyle.
Neyse boş ver. Ne? Ne? Aa, ne alaka lan? Şaka mı bu abi? İki cam bıraktım da hiç beklemiyordum. Ne alaka bilmiyorum. Allah Allah. <clears throat> Neyse. Hemen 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 ortadan gideceğim burada. Beni çünkü şeyden bekleyecek. Elmas tarafından. Ama ben ters köşe yapmaya çalışacağım. Hızlıca basalım hemen. Şimdi niye güvenim? Tahta kılıçlı o kadar bıraktıysam taş kılıçlı içinden geçerim. Cem de. <laughs> Çok iyiydi ya. Bir anda öldü. Timingimiz mükemmel. Var ya ben onları da kırarım aslında bir kere daha alırım ama. Yeter. Çok iyi, çok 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 iyi, çok çok iyi. Şimdi 2 dakika hemen hızlandırayım. Bam. Tamam, az önceki elmastaki eleman nereye gitti hiç bilmiyorum. Benim ateş topum var mı? Güzel, aşağı düşmesi önemliydi. Ayda ne? Neyse. <laughs> Biraz da iyi oldu. Şimdi benim bunları kırmamın imkanı çok yok gibi. Cam var çünkü. Hop düş aşağı sen. Ayda altımı kırdı. Kaçabilir miyim? Abi TN burada olmaz o. Vallahi olmuyor burada. Ateş fireball'la zıplamayı denedim de yok. Çok beceremem ben bu serverda, bir de ping farkı oluyor sanırım. Çok olmuyor yani. Şimdi madem öyle kırmızılar umarım bize gelmezler. Soru geldi. Blok alsam direkt gidecektim, bizimkiler halletme. Aa bak şurada niye AFK'sın? Lütfen AFK durma ya. Anlamıyorum arkadaşlar, valla saçmalık ya. Bir dakika, ne? Niye ona kilitlendi lan sadece? Gerçi doğru olanı yaptı. Canı bir olunca mantıklı olan o adama kilitlenmekti. Neyse ben şimdi sarıya gidiyorum. Kırmızı umarım gelmez dediğim gibi. Kırmızı gelirse belki biraz kötü olabilir öyle kaplama. Abi zaten şu aralar çok şeyde de görüyorum CraftRise'da falan. Bayağı bir su merakı var insanlarda ya. Bayağı bir suyla kaplıyor. Bir tanesi ortaya gitti. Bir tanesi elması gitti. Diğeri Allah'a emanet zaten.
Hayda. Sharpness falan var yo. Lan dur, lan dur. Aa, elim ayağım dolandı. Oğlum. <laughs> Ya abi suyu unuttum biliyor musunuz? Şimdi bir bakalım kimlerde. Neyse. <clears throat> Şey yapacağım. Bir daha rush yapacağım ama. Ya da rush niye yapıyoruz ki? Rush'a gerek yok. Bir ortaya gidelim. Bir şey yapalım. Ne denir ona? Bir invis jump. Oy, üçlüsünü yapalım. En güzel üçlüdür. Şunu öldürebilir miyim? Acaba sharpness'ı var. Ve ben demir... Ayda ping'e bak. Neyse işime yarayacak gibi. Yaramadı. Aa, onu öldürdüm. İki tane elmas gelmiş. Orada ping çıkmasa ama gayet iyi iş yapardım da. Neyse yapacak bir şey yok. Şunları bekliyoruz abi ya, saçmalık. Evet yine toparlandım. Biraz da olsun. Kılıçımı çaldım. Gidiyorum şimdi. Şimdi abi ilk amacım ne biliyor musunuz? Bir işte invis jump yapabilmek. De daha 30 saniye var be. Kırmızı da kırılmamış. Tamam, iki tanesi orada, bir tanesi base'de, bir tanesi base'de, bir tanesi base'de. Abi orası base değil mi? Ben niye orada? Aa, ben üçlü zannediyorum ya. 4 kişilik bu mod. Fena <laughs> paketlediler bizi orada. Hiç iyi olmadı bu. Çünkü felaket dikkat çektik. Ya bizim yatak da fena değil. Bu ses GTA San Andreas'taki sese benziyor. Şunu at şuraya da. Adam geldi, adam geldi, adam geldi. Görünmez. Aşağı mı düştü? Şu muydu yoksa? Yok ya, burada verdi. Lan lan vur artık. Hayda, adamı niye vuramıyorum ben? Abi ping giriyor da yapacak bir şey yok zaten. Abi yok lan. Yuh be. Ben size geliyordum ama invizle mi geliyordum lan? Aşağı düşmeye sakın. Gitsen de vay terbiyesizler. Kaybettiler arkadaşlar. O yüzden şimdi şu adamı kovalayacağım. Onda var çünkü şey. Zümrüt var. Zümrüt var. Zümrüt var. Hayır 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 hayır. İkisi de düştü. İkisi de gitti. Yes. İki tane emerald varmış ya. Yani çok iyi olmadı. Adam geldi arkadaşlar. 2 dakika fırında bekliyordum. Bir bitmedi. Umarım aşağı atmaz.
Hadi gel artık, yardıma gel. Oh, yarım can ne abi? Yarım kalp ne? Gelen var mı fırına? Gelen varsa da artık gelmesin. Ayda yarım kalp kaldık. Neyse çok da sıkıntı değil ama. Şimdi abi hangi sarıya mı gidelim kırmızıya mı gidelim? Hala mavide aklım kafayı yersin. Ama bizimkiler Sharpness da basmış. Eyvallah. Kanka onu oraya niye attın? Ben de gözükmüyor. Bir tanesi ortada sarının. Bir tanesi bey. Abi o zaten beb yani. <laughs> Zamandan beri o beni kaplıyor. Beb misin kardeşim sen? O zaman evet. Yarışmacı. Has. Lan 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 ne çıkamadım? Hayda çabuk. Hayda yine mi ya? Spam yapıyorum, spam yapıyorum. Artık spam yapıyorum. Hayır illaki vuruyor. Hayda bu nasıl vuruyor ya? Oğlum nasıl vuruyor? Ya gel lan. Olmadı. Abi benim o suyu kapatmam lazım önce arkadaşlar. Suyu kapatmadan hiçbir şey yapamam orada. Bir de şeyleri geliştireyim ya. Hiç gelişmeden gidiyoruz. Şimdi ne alıyoruz? <clears throat> Bloğumuzu alalım. 48 64 yapalım hadi. Baltayı geliştir. Kazmayı geliştir. Obsidyen olduklarını düşünmüyorum da elmas yapmasak iyiydi. Kılıcı da ver demir abi. Tamam. Şu an var ya bak onları kırmadan gelirsem neyse neyse. Şimdi adam var. Gitmeye korkuyorum çünkü fireball ateş topu illaki vardır. Da yokmuş, tamam. Bas bas bas, şunları da bir şöyle yap, kafam karışacak yoksa. Tamam. Abi şu kaplamaya bakar mısın? Ne gerek? Bir de kapladın da ne oldu ya? Arkadaşlar kırdım da. Bu kadar kapladım da ne oldu sanki bebekli. Bir tanesini atarım aşağı, onu atarım aşağı. Kıran atarım. Hadi kır artık.
Dayanamadım ki. Oğlum sen ne alaka? Arkadaşlar geldim. Çok saçma bir olay oldu. Biraz işim çıktı 2 dakikada. Abi düşman geldi. Bu ne ya? Böyle hiç... Dur dur dur. AFK bırakmıştım. Bari gitmeden fırında bırakayım dedim. Felaket malzeme birikmiş. Ben bunu taktik atarım. Zaten sarıyı kırdık en son. At bir tane daha. Kili bana gelsin. Bizim eleman yandı. Boşver. Neyse ne diyorduk? En son sarıyı kırdık. Çok temiz bir şekilde patakladık sarıyı orada. Suyu kapattım falan zaten. Gördünüz videoda. Anlatmaya gerek yok. Gördünüz ya, bir de şey diyeceğim, bu Egg Wars'a güncelleme gelmiş. Bir garip olmuş ya valla. Yani nasıl diyeyim. Zaten eski tadı vermedi. 600 kişi oynuyor abi şu anda. Abi aradaki fark çok büyük be. Allah. Neyse konumuz yani nasıl geçti oradan oraya bilmiyorum ama. Hop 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 hop. Sen benimle baş edebilir misin lan? Ha? Ha? İşte böyle adam olacaksın. Zümrüt var mı? Bu eleman aldı. Boş ver. Altınımı veririm istese. Abi. Bir dakika, bu ne AFK? Aa kaç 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 kaç.
Bruh.
Aa blok koyulmuyor dedi oraya. Ne bileyim. Emin olun hiçbir zaman ya böyle bir şey denemedim için bilmiyorum. Neyse olsun arkadaşlar, 2 dakikada toparlanırız. <clears throat> Zaten elemanlar akıllanmış sanırım. Malzeme birikiyor base'de. Şimdi ben bence gideyim bir sarıyı bitireyim de hızlıca gideyim sarıya. Eleman hala orada ya. Neyse kafayı yersin. O kalmış. Ben o ok geçerim biliyor musun? Oy ne güzel dojladım, gördünüz mü? Gel hele gel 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 oğlum gel. Elmas kılıcı var ya, kafayı yiyeceğim. Gel lan gel oğlum. Oğlum gelsene, gel lan gel ha. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Çöpsüz çöp çöp. Benimle baş edemezsin abi, şunu kafana sok ya. Allah Allah. Hızlan var, hızlı vuralım. Bilmiyorum etki yapıyor muydu da. Aa bakın o kadar kapladı, ne oldu sanki? Hiçbir şey olmadı. Yani saçmalıktan başka bir şey değil. Ne alayım ki?
Şaka mı bu abi? Şaka mı bu? Bu oyun buradan giderse yalnız ağlarım. Saçma. Gitmez değil mi oyun? Balta yatıyorum da çünkü envanterde yer kalmadı. Nasıl lan? Bak girdi. Şimdi ne yapacağız? Emir jump aldık. Abi neredeyse kırıyordum da orada. Nereden geldi ya? Fake ver demek ki. Cam sesini duyunca pataküte geliverdi. Biz iki kişi kaldık. 4 ve 2 mi? Aynen öyle. Bakın. Oo, 3 tanesi base'de değil. Üçü de base. Hiçbiri base'de değil. Hiçbiri base'de değil. Hiçbiri. Hiçbiri.
Dur kardeşim, geçme. Biz.
Evet. Invizim hala devam ettiği için ben bunu öldürürüm. Ben bunu öldürürüm. Koruması var. Koruması var. Koruması var. Koruması var. Oo. Abo. Dur ne oluyor? Bir dakika bug'a girdi. Tamam. Rahat rahat rahat. Toparlan. Çok güzel abi. Çok güzel. Şimdi bir tanesi ortadaydı ama. Bilmiyorum ya. Ya ben ölsem de bizim adam kazansa yine bir şey değil ama. Çok sıkıntı olur. Sesi geliyor. Ha burada. Bekle misin birader? Bu arada yani esprisine diyoruz. <laughs> Bombalayak. Bunu diyecek. Eleman yandı. Yazık lan. Yazık lan. Yazık lan. Yazık lan. Yazık. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Harika bir maç oldu. Ben eğlendim gayet. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Hypixel'de ilk winimizi almış bulunmaktayız. Kaç kill? 21 mi 14 mü? 21 kill ile maçı tamamlıyoruz. Yani demek istedim, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.